Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Kafa Topu 2 5. bölümle karşınızdayım. Evet, rakip bulunuyor. Ve rakip bulundu. Maç başlıyor.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Şansını kafayla denedi. Maçtan önce iki oyuncu da maça çıkmadan bir puanı kabul edebilirmiş. Allah'ım gol! Güzel şut. Direğe çarptı. Topu sürüp gol arayacak. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Durum 2-0. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Direkt geçit vermiyor. Bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir? Çift gol kullanıldı. Yerden sert vuruş, ters yön. Rakibi sahasına bekliyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Artık kalan son 45 saniye. Gol geldi! Gol geldi! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafayla şut çıkardı. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden sert vuruş. Beraberlik golü her an gelebilir. Her şey henüz bitmedi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Rakip 15 saniye. Allah'ım gol! Yerden gol peşinde. Ve son düdük. Oyuncu için tehlike çanları çalıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve top ağlarda. Havadan vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Akıl dolu bir vuruş. Golü üstten arıyor. Skor 2-1. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç 3-1. Bam bam bam. Top ağlarda ve gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Ceza sahası bir kafa ve gol. İşte bu kadar. Alta doğru vurdu. Top direğe çarptı. Çift gol. Yön şaştı. Direkleri dövüyor. Kendi sahasında savunmayla vurdu ve gol. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut?
Rakibini şaşırtarak yer. Gol, gol, gol. 45 saniyeyi doldurduk. Örümcek ağlarını temizledi. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Bowling bu golü adeta rakibine hediye etti. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru, mükemmel bir gol. İşte bu kadar. Fark bir. Bakalım ve gol! Maçın son 30 saniyesi. Top direğe çarptı. Galip oyuncu oyunu soğuttu ve maçı bu skorla bitirmek istiyor. Direkt geçit vermiyor. Harika kurtardı. Sürekli 90'ı görüyor. Fileleri havalandırdı. Önde olan oyun. Yok böyle bir gol. Üstten gol peşinde. Top kalenin oldu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol! Fark kapanmaz diyorduk. Fakat bizi hakem maçı bitirdi. Hak ediyor.
Evet arkadaşlar, 10'a 10 berabere kaldık.
Top yükseklik kazandı. Şansını kafayla denedi. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Kafa vuruşu geldi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafasıyla vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Top direkten döndü. Kale önünde savunma yapıyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Ayağının içiyle vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Yerden sert vuruş. Skor 2-2. Ateşli top geldi. Ateşli topu önlemek için büyük top hamlesi geldi. Durum 3-2. Maçı yarıladık. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maç şimdi 4-4. Bunu da kurtardı. İyi vurursa gol olur. Bu o nasıl bir şut? Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Allah ne verdiyse savunuyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Bu futbolda skorun değişmesi çok zor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Aman Allah'ım, gole bakın. Maç bitmek üzere. Top ağlarda ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
90 saniye sona erdi. Bu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.